Ne oldu lan? Trek. Trek. Resim. Oğlum deli nine arıyor lan. Eminim o değil, bir velettir. Bakın. Eminim bir velet çıkacak. Merhaba arkadaşlar, ben Belgotürk. Şu an inanamayacaksınız. Hamsterımla oynuyordum ve bana bir mesaj geldi. Kimden mesaj geldi öğrenmek istiyor musunuz? Onu sizlere diyeceğim şimdi. Hatta göstereceğim. Ekledim. Gerçekten bilmiyorum gerçek kişi mi, sahte kişi mi ama öğreneceğiz. Her şey olabilir. Bakın kimden bana gecenin birinde, gece değil aslında akşam, kimden mesaj geldi arkadaşlar. Yenice ekledim deli nine olarak. Bakın ama sizde. Ve hala mesaj gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet, şimdi Deli Nine'nin mesajlarını açtım. Umarım biri şaka yapıyordur ve gerçek mesajları değildir. Bir şey unuttum başlamadan önce. Ekranı aynı anda şey yapacağım. Record yapacağım. Aynı anda siz de telefon ekranını görebilirsiniz şu yanda. Şu yana çekileceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şurada telefon ekranını göreceksiniz siz de. Bakın Deli Nine hala yazmaya devam ediyor. Ne yazmış? Merhaba ben Deli Nine. Niye cevap vermiyorsun? Mesajlarımı okuyorsun, ha cevap vermiyorsun. Korkuyor musun? Mesajlarımı yine okuyorsun. Niye cevap vermiyorsun diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben şimdi ekledim bunu. Umarım birinin şakasıdır bu. Bir numaramı bulan birinin şakasıdır. Çünkü bu numara bende ekli değildi. Dediğim gibi yeni ekledim ve ismini Deli Nine koydum. Deli Nine yazdı diye. Şimdi arkadaşlar ben buna yazacağım. Bakalım bana ne diyecek. Merhaba. Hangi nine? Bakalım be ne anlatacak. Yazacağım şöyle. Bakalım ne anlatacak. Hangi nine yazdım. Bakalım hangi nineymiş bu. Belki başka bir deli nine var arkadaşlar. Şimdi beraber bakacağız hangi nine bu. Benim arkamdan sen çok iyi biliyorsun. Şimdi bilmeyenler için de anlatacağım olay ben. Arkadaşlar bunlar maskeli adam çetesi. Binbir Surat adını vermiş bunlar kendilerine. Bunlar birçok kişi ve bunlar benim peşimde arkadaşlar. Birçok ünlü kahraman olsun veya korku filmlerindeki insanlar olsun, onların maskelerini takarak beni korkutmaya çalışıyorlar. Şimdi de işte deli nine vardı aralarında. O da şimdi bana mesaj attı bu gece, yani bu akşam. Ve mesajlarını okudum ama cevap vermemiştim. Hemen kameraya aldım ve videoyu çekmeye başladım. Zaten siz de gördünüz. Nerede o şimdi? Kayboldu hamsterım. Ha burada. Hamsterımla oynuyordum ve şaşırdım arkadaşlar. Ne yapacağımı sen çok iyi biliyorsun hangi nine. Orman. <laughs> Bu ne lan?
<laughs> Oğlum Smokey. Oğlum bu ne? Bu ne gönderdi bana? Oğlum ben bu nineyi tanımıyorum ki. Ben bunu tanımıyorum. Tanımıyorum. Ben bunu tanımıyorum. Şaka mı ediyorsun? Şaka mı ediyorsun yazacağım. Şaka mı ediyorsun? Trek. Trek. Eminim sana birini hatırlatıyor. Ebemi hatırlatıyor. Kimi hatırlatacak? Hatırlatıyor. Ebemi hatırlatıyor yani. Ebem de böyleydi. Rahmetli ebem böyleydi yani. Onu hatırlatıyor. O kadar salak mısın jif olduğunu görmeyecek kadar. Anladım onu. Anladım onu zaten. Sen kimsin de bana böyle konuşuyorsun bu arada? Konuşuyorsun bu arada. Yani bu kim o? Bu kim sanıyor da kendini bana böyle konuşuyor? Bu arada arkadaşlar hamsterım gel. Hamsterım kayboldu. Onu alacağım hemen. Gel sen şuraya. Gel lan, ne kaçıyorsun? Ne kaçıyorsun? Ne kaçıyorsun? Deli. Ha. Bunu buraya koyacağım. Sen orada dur. Bak bak, bize şu an deli nine yazıyor. Ama şu an emin değilim onun olduğu için. Eminim biri bir şaka yapıyor. O yüzden biraz rahatım şu an. Sen de benim yanımda duracaksın ve destek çıkacaksın. Arkama geçme öyle. Bana destek çıkman gerek. Hamster. Ben deli nine. Şaka ediyorsun belli. Şaka ediyorsun belli. Şaka ediyorsun belli. Eminim arkadaşlar biri şaka ediyordur. Biliyorsunuz internette böyle bir şey olunca hemen herkes kendini onun yerine koyuyor falan, öyle şeyler yapıyor. Ve eminim ki şu anda öyle bir durumdayım. Bu beni tanıyan birisi eminim ve bende olmayan bir numarayla bana mesaj atıyor WhatsApp'tan. Bir de biliyorsunuz WhatsApp'tan bedava olduğu için insanlar böyle faydalanıyor. Ha, bir mesaj daha geldi. Bakalım onu okuyacağım. Haha, niye sana şaka edeyim? Vallahi yapan çok. Vallahi yapan çok. Sahte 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 hesaplarla. Gerçekten bakın çok kişi maskeli adam olsun, şu olsun, bu olsun sahte sahte hesaplar açıyor ve beni korkutmaya çalışıyor. Eminim bu da öyle birisidir. Sen kendini ne sanıyorsun? Ben Belgo Türk'üm. Ben Belgo Türk'üm. Bütün Belgo Türk'ün, Belgo Türk ailesini koruyorum. Koruyorum yani arkadaşlar. Sizleri korumak için bu maskelilerden ben böyle riskler alıyorum. Biliyorsunuz siz de. Aynı anda da korkularınızı yeniyorsunuz aynı benim gibi. Çok önemli biri olduğunu mu düşünüyorsun? Ha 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 ha. Ne oldu lan? Trek. Trek. Bakalım ne diyecekmiş. Bu arada arkadaşlar 2 saniye. Gel kızım. Ben hamsterımı alıp hemen evine koyacağım. Çünkü bu da korkmaya başladı. O yüzden evine koyacağım.
Ve daha rahat konuşacağız. Bu arada arkadaşlar bu deli nine bunun gerçek olduğunu sanmıyorum. Eminim biri şaka ediyordur. Öğreneceğiz. Fotoğraf, video falan isteyeceğim daha devamında. Eğer gönderirse muhtemelen odur ama göndermeyeceğinden %100 eminim. Veya internetten foto alıp atacaktır. Bunun voodoo'sunu gönderdi biri bana. Şu voodoo'yu arkadaşlar görüyorsunuz mu? Şu voodoo'yu, bu voodoo'yu ona dene dedi. Ben daha denemedim ama çünkü iyi kalpliyim. İnsanların acı çekmesini istemiyorum. Fakat gerçekten beni böyle sinir etmeye kalkarsa ben bu voodoo'yu artık deneyeceğim. Eğer denememi istiyorsanız bana yorumlarda söyleyin. Videoyu da beğenin arkadaşlar. Size göre yani. Siz ne istiyorsanız ben onu yapıyorum. Öyle kafama göre hareket etmiyorum biliyorsunuz. Bakalım ne yazmış. Sen kendini bile koruyamazsın. Şimdi beni görsen sıçarsın altına. Öyle mi? Öyle mi? Bakın gene ne göndermiş arkadaşlar. Şimdi ne göndermiş ya? Bu ne ya? Ben bundan bir fotoğraf isteyeceğim arkadaşlar. Evet öyle yazıyor. Durun. Sen bana şimdi bir foto çek gönder. Arkadaşlar bir hata olmuş ya. Ben sanıyordum ki telefonun ekranı hala kayıtta ama kayıttan çıkmış. Ben şimdi size neler yazıldı şurada geri göstereceğim. Nerede bitmişti bakın. Beni görsen altına sıçarsın yazdı. Sonra bana şunu gönderdi arkadaşlar. Şu resmi gönderdi. Ha öyle mi yazdım? Evet öyle. Sen bana şimdi foto bir çek gönder dedim. Sen bana emir veremezsin hissediyorum. Altına sıçmaya başladım. Hadi hadi tamam. Hadi hadi oradan. Kimsin sen? Söyle bana. Bakalım bu kim? Öylece emin olacağız. Korkak. Göster kendini. Göster kendini. Zamanım yok. Gerçekten de zamanım yok. Göster kendini, zamanım yok. Bakalım kimmiş arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bunları videonda göstereceğim. Hayır göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim. Ne yazdı önce? Her şeyi takip ediyoruz. Hayır göstermeyeceğim yazdım. Çok çok yakında. Her şeyi takip ediyoruz. Çok çok yakından. Adım adıma. Tamam hadi göster ya. Of, canım sıktı arkadaşlar. Bu ne ya? Konuşuyor boş boş. Eminim her yerde seni izliyoruz. He tamam tamam. He. Tamam tamam öyle. Tamam tamam. Hadi göster. Ya resim. Oğlum deli nine arıyor lan. Oğlum, vallahi arıyor arkadaşlar. Ama durun durun. Heyecan yapma. Kapadı. Kapadı ya, kapadı ya, açmadım be. Arkadaşlar kapadı ya, açacaktım tam. Ama belki başka biri de olabilir. Durun, ne oldu? Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey, ara. Ara yeniden. Yeniden ara. Yeniden ara. Ara. Arıyor. Tamam. Arkadaşlar deli nine arıyor. Vallahi değil. Bak durun. Eminim o değil, bir velettir. Bakın.
Eminim bir velet çıkacak. Oğlum arkadaşlar deli nine lan, deli nine bakın. Oğlum pes. İnanmıyorum lan. İnanmıyorum arkadaşlar. İnanmıyorum. Vallahi yok, deli nine. Deli nine arkadaşlar. Vallahi şu an şaşkınlık içerisindeyim. Yetti mi sana? Oğlum yoksa fotoğraf mı? Yok yok. İnanmıyorum. İnanmıyorum. O ormandaki beni takip eden kişi değil. Ormandaki beni takip eden kişi değil. Kımıldamıyordun. Kımıldamıyordun. Eminim ki arkadaşlar şu an elim ayağım titriyor. Vallahi elim ayağım titriyor. Eminim ki fotoğrafı gösteriyordun. Eminim ki fotoğraf gösteriyor. Bence belki fotoğrafa çekti onu gösteriyordu arkadaşlar. Çünkü kımıldamıyordu. Kımıldamıyordu. Belki YouTube'dan videomu açtı, fotoğrafını çekti onu gösteriyordu. Belki de. Emin değilim. Yeniden ara. Yeniden ara o sensen. Yeniden ara o sensen. Arkadaşlar ya gerçekten deli nineydi o lan. Deli nine aradı lan. Kameralı aradı resmen bir de ya. Arıyor vallahi arıyor oğlum, ben kafayı yiyeceğim. Durun. İyi, iyi bakın. Arkadaşlar gözleri kımıldıyor. Oğlum gözleri kımıldıyor bunun. Oğlum bu fotoğraf değil, gerçek lan. Arkadaşlar vallahi gözleri kımıldıyor oğlum, bu gerçek. Ha ha ha, ne oldu, sessiz kaldın. Oğlum sen gerçek misin? Oğlum sen gerçek misin? Oğlum sen gerçek misin? Oğlum sen gerçek misin? Niye gerçek olmayayım diyor. Durun. Neden peşimdesiniz? Peşimdesiniz. Arkadaşlar umarım buna cevap verir ya. Umarım buna cevap verir. Neden peşimdesiniz dedim. Ya. Resmen ilk defa bunlarla var ya. Gerçi ilk defa da değil. Uzun zaman önce konuşmuştum. Mumu maskesiydi. Çünkü öyle istiyoruz. Deli misiniz oğlum siz? Deli misiniz siz? Rahat, rahat bırakın. Rahat bırakın beni. Oğlum bunlar var ya, çatlak kafadan. Vallahi bakın bunlar deli. Kim olduklarını bulacağım ama ben bunların. Oğlum be bir şey olamaz ya. Niye?
Başka işlerim var. Eğer köpeğimi siz çalmadıysanız sizinle bir işim yok. Sizinle bir işim yok. Çok eğleniyoruz biz seninle. Bir gidin lan, bir gidin lan. Eğer köpeğimi siz çalmadıysanız sizinle bir işim yok dedim arkadaşlar. Çünkü gerçekten ben bu delilerle bir işim yok. Köpeğim bunlar çalmadılarsa ne yapayım artık ben bunları ya? Gerçekten ne yapayım? Bunları taktım bir de peşime ya. Köpeğimi bunlar çaldı sandım. Zeyna'dan bahset. Ya ismini de biliyorlar. İsmini de biliyorlar. Evet. Onunla alakanız var mı? Alakanız var mı? Çok merak ettim şu an arkadaşlar. Vallahi çok merak ettim. Evet, onunla bir alakanız var mı? Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Evet, onunla bir alakanız var mı? Saniyesinde de yazıyor ha. Bunun cevabını çok yakında alacaksınız. Alacaksınız. Oğlum kim alacak oğlum? Kim alacak? Kim alacak? Kim alacak? Ben tekim. Başka birine bulaşmayın. Bulaşmayın. Oğlum bulaşmayın, ben tekim. Bunun cevabını çok yakında alacaksınız. Kim alacak? Ben tekim, başka birine bulaşmayın yazdım arkadaşlar. Bunu da deyince bay bay dedi bana. Ve hala şu an çevrim içi. Cevap ver. Ne bay bayı? Oğlum bu ne diyor ya? Benden bu kadar. Bay bay. Oğlum sen göreceksin lan. Sen göreceksin lan. Öyle bir göstereceğim sana ki. Bende bu var. Bende bu var arkadaşlar. Bu buna bağlı. Bu buna bağlı. Bu kara büyü, zenci büyüsü. Bakın göreceksiniz. Tamam. Benden de bu kadar. Benden de bu kadar. Bu kadar. Arkadaşlar benden de bu kadar. Bitti. Kapadım. Tamam. Bu görecek. Ben bunu kullanacağım. Bunu kullanacağım ve o görecek. Hatta var ya, bu gece iyi uyuyamasın diye. Oğlum keşke kamerada ben aradığında deneseydim lan. Keşke deneseydim arkadaşlar. Oğlum keşke deneseydim. Keşke deneseydim. Kır. Umarım şu an acı çekiyordur. Umarım şu an acı çekiyorsundur. Arkadaşlar, arkadaşlar. Durum ciddileşiyor. Durum ciddileşiyor. Bunlar benim numaramı bile buldu yeniden. Bakın, bakın arkadaşlar. Bu olay burada bitmeyecek. Ben bunları yeniden bulmaya gideceğim. Ormana gideceğim ve voodoo'yu deneyeceğim. Deneyeceğim. Çünkü başka çaresi yok. Yani gördünüz resmen sahte biri sandım, gerçek biriymiş ya. Neyse arkadaşlar uzatmayacağım. Bakarız ne olacak. Bakarız. Devam edeceğim ben hamsterlarımın evini temizliyordum. Onlarla oynuyordum biraz. Onlarla bile vakit geçiremiyorum bu delilerin yüzünden.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Her beğeni bir destek. Sizden bir destek. Bu arada kanala katılabilirsiniz arkadaşlar. Videonun altında katıl butonu var. Oraya katılarak arkadaşlar kendinize özel rozetler ve emojiler olacak ve yorumlarınız hep ilk sıraya çıkacak oraya katılarak. Videonun altında katıl kısmı var. Eğer tablette, telefondasanız link var. O linke tıklayın. Açıklama kısmında oradan katılabilirsiniz. Öylece size özel şeyler gelecek ve yorumlarınız hep üstte olacak arkadaşlar. Öylece onları okuyup cevap verebilirim. Gerçekten benim için çok avantajlı olacak. Çünkü yorumlarınız karışıyor. Hepsini okuyamıyorum. Bu şekilde yorumlarınızı okuyabileceğim. Arkadaşlar bunları burada bırakmayacağız. Bundan sonra görecek onlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Abone olmanın zamanı, tek bir tıkla abone ol. Sen de gel bu aileye ve eğlenceye iyice doy. Bizim keyifler yerinde, durma dostum, abone ol. Belgo Türk'ün sesine kulak ver ve sen de abone ol.